Tamam, sen bırak.
Evet arkadaşlar, bu şekilde akşam yemeğimi de hazırladım. Burada domatesli makarna yaptım salçalı. Şurada güzel bir çorbamız var. Şöyle yanına da güzel bir salata yapacağız. Şöyle kaşık salata yapacağız arkadaşlar. Domates, salatalık, biber ve soğanla birlikte. Böyle bir akşam menüsü hazırladık. Ee, bu şekilde yapmaya başlayalım. Bir yandan da sohbet edelim. Evet arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu açılış konuşmamı sona bıraktım. Çünkü bugün sizlere sessiz bir vlog çekmek istedim. Böyle hiç konuşmadan yaptığım işleri sizlerle paylaşmak istedim. Sabahtan biraz işimiz vardı. Annemle biraz dolaşmaya gittik dışarıya. Ee, birkaç işimiz vardı. Onları hallettik geldik. Kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltı dışarıda yapamadık çünkü şey, e, annem her şeyi yiyemediği için bir de insülinini götürmemiştik. O yüzden dışarıda kahvaltı yapamadık. Eve geldik. Güzel bir kahvaltı falan yaptık annemle baş başa. Zaten çocuğu okula bırakmıştık. E, derken e, bulaşıklarımız vardı. Akşamdan çay e, tabağı, çay bardağı, kaşık falan. Böyle çerez tabağı, meyve tabağı derken onları bir güzelce yıkadım. E, bir akşamdan kalan tencerelerim falan vardı. Zaten onları güzelce bir yıkadım şöyle. Dün de çok yorulmuştum. Misafir vardı biliyorsunuz. E, bugün de böyle bütün evi şöyle baştan aşağı bir süpüreyim sileyim dedim. Zaten her iki üç günde bir bunu yapıyorum ben. Çünkü bizim evimiz zaten kalabalık. Kalabalık olduğu için de e, çok çabuk kirleniyor evimiz. Onun için kirleniyor demeyeyim de dağılıyor diyeyim daha doğrusu. Çünkü evde sekiz kişiyiz ve e, sekizimiz de mesela havlu bıraksak sekiz tane havlu bırakıyoruz. Ya da e, çorap bıraksak sekiz çift çorap bırakıyoruz. O yüzden evimiz çok çabuk e, dağılıyor. E, onları bir güzel topladım şöyle. Baştan aşağı evimiz iki katlı dubleks biliyorsunuz ki. Yukarıdan aşağıya kadar süpürdüm, sildim güzelce. Ee, bazı yerleri elimle sildim. Bazı yerleri paspasla sildim. Böyle paspasın temizlemediğini düşündüğüm yerleri elimle siliyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz.
Merdivenlerin diplerini, köşelerini şöyle güzelce elimle sildim. Ee, böyle süpürgelikleri falan güzelce elimle sildim. Bayağı da yoruldum. O yüzden şöyle akşam için böyle aparatif bir şeyler hazırlayayım dedim. Hani çorba, makarna, salata, kaşık salata yaptım bugün. Her gün de ağır ağır yemekler yenmiyor zaten. Evde hani her gün ev yemeği pişiriyoruz ve hani her gün de şey olmuyor. İnsan bazen de değişik bir şeyler istiyor. O yüzden şöyle hızlı ve güzel aparatif bir şeyler de olsun dedim. Ya zaten çoğunlukla salata yapıyoruz çünkü bizim evde e, annem, yeğenim falan salatayı çok seviyor. O yüzden her zaman yapmaya çalışıyoruz salatayı. Ee, öyle. Hava da güzel, böyle kışın artık biraz soğudu. Güzel bir çorba giy gider dedim. Böyle güzel bir çorba yaptım. O şekilde güzel bir menü ayarladım. Bu şekilde. Umarım vlogumu beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım e, abone olursunuz. Beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için. Bunu her gün söylüyormuşum gibi hissediyorum ama gerçekten bir kişi bile abone olduğu zaman çok heyecanlanıyorum. Çünkü e, bütün hayatımızı sizlerle paylaşıyoruz ve bundan hoşlandığınızı düşünüyorum. Ve beni heyecanlandırıyor. E, bilmiyorum. Güzel hissediyor yani. Ne diyorum ya? Evet, bu şekilde hızlıca da salatamı hallettim. Ee, böyle. Bugün de bitti çok şükür. Umarım sizler için de her şey güzel geçmiştir. Her şey iyi olmuştur. Şimdiden izlediğiniz, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.